Bir adet çeyrek.
Şöyle müsaade ver delikanlı. Ben bir tane
Damat Bey'in babasından gelin hanıma bir adet bilezik efendim, teşekkür ediyoruz.
bir çeyrek vereyim ben de.
Alkışlıyoruz.
Menderes Aksoy.
Menderes Aksoy'dan bir adet çeyrek.
Ya dede. Yenge. Söyle söyle mikrofona söyle.
Yaşar Yılmaz'dan bir çeyrek.
Yaşar Yılmaz'dan bir adet çeyrek.
Bir dakika ben çıkayım. Ben de ben çıkayım. Kaç.
Sami Yılmaz'dan bir çeyrek.
Kaç çıkayım kaç. Kaç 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 kaç.
Yavaş yavaş.
Dayısı Nuh Hoca'dan bir adet bilezik. Teşekkür ediyoruz, alkışlıyoruz dayıyı.
Osman.
Damat Bey'in Nurullah arkadaşından bir adet çeyrek. İki mi? Hacer Şimşek. Hacer Şimşek'ten bir adet çeyrek dedik abi, yazdı zaten.
Ne yapıyorsun lan?
Çıvan'ın Yaşar Yılmaz'dan bir adet çeyrek. Bana ne diyorlarsa onu derim abi. Çıvan, diken.